Sevgililer günü yemeğimiz için çok pratik bir pizza yaptım. Fırından iki tane ekmek hamuru alıp böyle güzelce elimle açmaya başladım. Bu arada asla oklavamı bulamıyorum. O yüzden alternatif yöntemler kullandım. Sonrasında böyle tepsiye aldım ve yanlarını birazcık kıvırdım. Kabarmaması için böyle çatalla delikler de açtım. Sosu için salça, kaynar su ve baharatları karıştırdım. Sosu mutlaka pizzayı tepsiye aldıktan sonra yayın. Sonra taşıması gerçekten çok zor oluyor. Ardından rende mozzarella, mantar, mısır ve sucuk eklemesi yaptım. Bir de suda mozzarella almıştım. Onları da büyük parçalar halinde koydum. Eriyince çok güzel oluyor. Üstüne azıcık daha fesleğen baharatı ve iki yüz derece fırına gönderiyoruz. Bir de peynir tabağı hazırlamak istedim. Onun için de böyle zeytin, peynir, birazcık meyve ve krakerler ekledim. İki kişi olduğumuz için çok da abartmadım. Bu arada jambonları pizzanın pişmesine beş dakika kala ekledim ki yanmasınlar. Totalde yirmi dakikada falan pizza mis gibi pişti. Sonrasında soframızı kurduk, mumlarımızı yaktık. Çok tatlı ve minimal bir sofra oldu bence. Tadı da gayet güzeldi. Tabii ben oklavam olmadığı için inceltemedim ama kesinlikle deneyin. Ona rağmen çok beğendim.